<laughs> Of ya, of bu sınav ne kadar zor ya. <laughs>
Olamaz ya, bebek asker içeride ağlıyor. Ne oluyor böyle? Oğlum, oğlum dur, ağlama. Kim ağlatıyor seni?
Ya baba şu sınava baksana ne kadar zor, yapamadım.
Bakayım sınava. Aa, oğlum bu kimin sınavı? Baldi'nin sınavı mı?
Evet baba.
Oğlum Baldi'nin sınavları hep zor olur zaten. Boş ver ya. Hep saçma sapan sorular sorur. Baksana buradaki çocuk da sandalyeyi sırtlamış gitmiş yani.
Evet baba ama zor sorular soruyor da yapmazsam sınıfta kalırım.
Oğlum sınıfta kalmanı istemeyiz. Senin hemen bir an önce mezun olup asker olman lazım.
Evet baba hadi yardım et bak Baldi öğretmen yokken yapalım şunları.
Dur tamam tamam, buradaki sıradaki çocuğun şeyini de ben yapayım, ona iyilik olsun. Şimdi birinci soru.
Evet baba.
Baldi öğretmeni seviyor musun? Hayır, evet, belki acıktım. Yani acıktım ben ya.
Evet evet. Ya ne acıktım ne acıktım.
Ben pikniğe git.
Evet evet bunun cevabı.
Ya tamam hadi evet olsun. Neyse tamam, evet oldu. Cebinde kaç param var? 10, 1000, 1 milyon TL ya da fakirim. Cebime 1000 lira almıştım bugün pikniğe gideceğimiz için. O yüzden onu harcarız.
Ama baba sen de bana 10 lira verdin evden çıkarken.
Oğlum o zaman bu sorunun doğru bir cevabı yok. 10 mu 1000 mi? En iyisi fakirim yapalım.
Evet belki bize acır da puan verir.
Oğlum ama biz fakir değiliz ki. Fakir belediyenin başkanı.
Doğru. Baba acaba 1 milyon TL mi yapsak zenginiz diye bize puan verir o zaman.
Tamam tamam, onu 1 milyon TL yapalım o zaman. Şimdi sırada 3. sorumuz var. Kanala abone oldun mu? Evet, hayır, olacağım. Kaplumbağa deden. Yani bunun cevabı kesin evettir yani. Kaplumbağa deden dersek Baldi bizi döver değil mi?
Baba bu ne saçma şıklar ya. Bunun cevabı tabii ki evet olacak.
Evet arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Sınavdan geçmemiz lazım. O yüzden kesinlikle herkes kanalımıza abone olsun.
Evet arkadaşlar.
Tamamdır. Sınavı hallettiğimize göre hadi gidelim artık. Bebek polis, bebek asker.
Evet baba. Pikniğe gidecektik bugün.
Evet, pikniğe gidecektik. Mangal yapacaktık. Kömür ateşinde sucuk kızartacaktık. Top oynayacaktık. Bir tane top var ya böyle iğrenç rezil plastik hemen havası sönen, ondan alacağız şimdi.
Ya baba az kaliteli alalım, ondan almayalım.
Oğlum
Aa! Baba Baldi Hoca gelmiş burada uyuyor. Bize sınav kağıtlarını verdi, uyuyor burada.
ulan Baldi Hoca, ulan Baldi Hoca. Uyurken şuna kaş göz çizeceğim de zaten daha da güzel olur yani. Kendi kaşı daha çirkin zaten.
Vallahi baba baksana bir tel saçı var, bir tel kaşı, bir de bir tel bir kaşı daha var.
Yani dudakları da bile meymenetsiz yani. Neyse oğlum gel gidelim ya. Bundan bir şey olmaz yani.
Uyusun bari, ben sınavımı bitirdim zaten.
Evet oğlum. Neyse gel şimdi sana kalitesiz piknik topu almaya gidiyoruz Arda'nın marketine.
Ya baba az kaliteli alalım bu sefer. Geçen sefer bir tane vurdum hemen patladı.
Oğlum zaten onlar patlasın diye tek kullanımlık oğlum. Bir tane vuruyorsun, ondan sonra bitiyor her şey yani, o kadar.
Of ya, tamam baba tamam.
Oğlum şuradaki reyonda çok güzel şeyler satılıyor. Bak sakız makız var. Sakız ister misin?
Sakız değil de balık isterim baba. Balık var burada. Bugün balık ızgara yapalım mı?
Oğlum biz turşu kızartacaktık bugün, sen balık istiyorsun ya.
Ya baba ne iğrenç zevkleriniz var. Hadi topumu al da çıkalım şuradan ya.
Topun nerede? Topun nerede? Topun nerede? Topun yok oğlum. Neyse bir tane ekmek aldım hadi. Helal et Arda, sonra öderim ben veresiye.
Ya baksana ağlattın çocuğu baba.
Oğlum bir şey olmaz, o zengin ya, bir şey olmaz, babadan zengin o.
Ya neyse baba, annem nerede? Bizi bekliyor olması lazımdı.
Oğlum annen evde bizi bekliyor, hadi gel anneni bekletmeden yanına gidelim.
Evet, bekletirsek çok kızabilir bize.
Evet oğlum, inşallah bizi güzel bir şekilde bekliyordur yani.
Nerede baba? Dışarı şimdiye çıkmış olması lazımdı.
Oğlum bilmiyorum ki ben de nerede.
Allah Allah. Aa baba baba.
Olamaz, bu da ne? Olamaz, elindeki Aslı polis değil mi? Karıcığım karıcığım, karımı kaçırıyor, şuna bak.
Allah baba nereye gitti? Yok oldu.
Oğlum oradaki fabrika mağarasına gitti bence. Gel hemen silahlarımızı alalım, ondan sonra mağaraya gidelim.
Ya baba anneme bir şey yapmasın ya. Çabuk kurtaralım onu.
Bir şey olmaz oğlum, ekmek poşetini de attım zaten ben yere hemen.
Bırak oraya da annemi kurtardıktan sonra alırız.
Tamam tamam, gel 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 gel. Tamam, buradaki dolu silahlardan birkaç tanesini alalım hemen şöyle.
Şöyle aldım baba. Ya bu annemi kurtarmamız lazım ya. Bu canavar Kazım yine geldi buraya ya.
Oğlum canavar Kazım'ın işini çok feci bitireceğim bu sefer.
Aha.
Bu sefer benim elimden kurtulamaz.
Baba bak burada polis amcalar uyuyor. Onları da mı çağırsak uyandırıp?
Oğlum gerek yok, onlar canavar Kazım onların işini bitirmiş zaten. Gel hızlıca anneni kurtaralım en iyisi.
Ya iyi tamam baba, geliyorum. Çabuk gidelim ya. O fabrikaya girdi değil mi? Sen gördün.
Ben gördüm oğlum, fabrikaya girdi, ışınlandı fabrikaya resmen. Mahvedeceğim onu benim karımı kaçırdığı için.
Vallahi bu Kerem komiserin karısını kaçırmak çok büyük cesaret ister. Şimdi ona gününü göstereceğiz.
Evet işte geldik. Baksana mağaranın girişinde iskeletler falan var. Ama biz korkmayız yani. Kerem komiser ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Evet baba. Şimdi ben kapıyı açacağım. Sen nişan al, dikkatli ol. İçeride bizi neyi beklediğini bilmiyoruz.
Tamamdır, hadi hadi oğlum aç.
Hazır mısın baba?
Hazırım oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Açtım.
Alın lan.
Allah!
Goril bozuntuları, maymun, gerizekalı maymunlar.
Alın lan alın. Allah baba bana vuruyorlar. Baba baba baba.
Aa, oğlum. Oğlum oğlum iyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim baba, tamam bir şey yok. Şunları da hallet. Bunlar bizi görmedi enayiler.
Al lan. Heh, tamamdır.
Tamam.
Bütün gerizekalı maymunları öldürdük oğlum.
Ya baba canavar Kazım yok.
Canavar Kazım mı? Gel bir içeri bakalım şuradan.
Allah Allah, orada mı acaba?
Bakalım. Burada bir tane sandalye mandalye bir şeyler var. Oo, gizli geçit buldum.
Oh.
Benden kaçamazsınız.
Ben sandalyeye oturuyorum baba, sen git gizli geçitten.
Oğlum kalk lan, kalk oradan kalk.
Ha. Tamam tamam baba ya, hemen de kızıyorsun.
Önden sen ineceksin ceza olarak.
Tamam. Hiçbir şey yok ki baba burada. Oha baba, aynı Baldi Hoca'nınki gibi soru var burada.
Of oğlum ya, of ya. Yani neyse, iyi ki yanımda sen varsın. Eğer başka birisi olsaydı, Efekan falan olsaydı iki kere deneyerek yapardı bu soruyu.
Ama baba ya ben de gördüğün üzere sınavda senden yardım aldım. Yapamam ki ben bu soruyu.
O zaman şimdi biz de arkadaşlardan yardım alalım. Arkadaşlar 5 artı 4 sorusunun cevabını lütfen yorumlarda yazın. Yorumu cevapta yazanların herkesin yorumuna kalp atacağım.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bakalım 9 yazmışlar. 9'a bakalım. Evet, gerçekten de 9'muş cevap oğlum. Alalım hadi.
Ne çıktı baba?
Bir tane şey. Şöyle bir şalter. Aha.
Aha. Baba bu sefer önden sen gideceksin.
Bura 6.
Az önce ben gittim.
Oğlum bak dikkat et, sakın annene vurma. Annene vurmadan canavar Kazım'a hedef al, tamam mı oğlum?
Tamam babacığım. Annemi tutmuş. Bırak lan annemi, bırak bırak. Seni pis yaratık, al sana al.
Bırak lan karımı.
Eyvah.
Aha.
Ah.
Yok oldu. Aha işte kurtardım bak, anneni kurtardım.
Annem nerede? Oo baba yaşasın ya. Annemi kurtardık, artık pikniğe gidebilir miyiz?
Artık pikniğe gidebiliriz oğlum ama ben çok yoruldum. Bir 5 saat uyuyup sonra gidelim.
Ya of baba ya. Zaten bak annem de olayın etkisinde kalmış. Gözlerine bak, üzgün.
Anneni de eve götürüp hemen teselli edelim oğlum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve de bay bay.
Bay bay.